Bilinçaltı ve Meditasyon kanalıma hoş geldiniz. Bolluğun, bereketin ve paranın evinize akmasını ister miydiniz? O zaman bu video tam size göre. Yapacağımız bu bereket ve bolluk ritüelinde çubuk tarçını hem yakarak yapılan ritüelini hem de kaynatarak yapılan ritüelini göstereceğim. Siz istediğiniz ritüeli yapabilirsiniz. Bu ritüelde diğer ritüeller gibi eski zamanlardan günümüze kadar gelen bolluk bereket ritüelidir. Bu ritüelin temel amacı hayatımıza bolluğu, bereketi ve parayı çekmektir. Sizlere öncelikle tarçın yakmanın nasıl mucizevi bir etkisi olduğundan bahsetmek isterim. Sizi şanslı yapar. Tarçın, hayatınıza iyi şansları çekmek için sihirli özelliklere sahiptir. Bolluk, bereket durumunuzu yükseltir. Size ferahlık ve refah verir. Bolluğunuzu, paranızı arttırır. Sizi ve evinizi negatif enerjilerden korur. Tarçın dumanı, negatif tüm şeylerden bizi korumak için etrafımızda bir kalkan oluşturduğuna inanılır. Tarçın, sizi pozitif tutar. Etrafınızda tarçın varken olumsuzluklar en az düzeye iner. Bu nedenle her türlü kaygı, endişe ve korku tarçının gücüyle çözülecektir. Sizi kararlı ve net kılar. Ne yapacağınızı ve nereye gideceğimizi bilmek için zihniniz net olur. Ve ayrıca kısmetsizlik, iş, başarı, ruhsal sağlık gibi birçok olumsuz durumları açmasında büyük etkisi var. Çubuk tarçının bir başka kullanacağınız yöntemi ise, tarçını kırıp ufak bir parçasını cüzdanınıza koyduğunuz zaman cüzdanınız boş kalmayacaktır. Cüzdanınızın bolluğu ve bereketi için önceden hazırladığım bu videoya da göz atmanızı öneririm. Ve ayrıca bolluk bereket için yapacağınız başka ritüellerin yanına koyduğunuzda ise o ritüelinizi güçlendirecektir. Tarçın ritüeline başlamadan önce hatırlatmak isterim ki ritüelimizi yaparken içtenlikle ve inanarak yapın. Birinci ritüel, çubuk tarçın yakma ritüeli. Bunun için 3 veya 7 adet tarçın gerekiyor. Çubuk tarçını isterseniz direkt ateş ile yakın, isterseniz de bir tavada yakın.
Dumanı ve kokusu çıktıktan sonra mutfaktan başlayarak tüm odalarda gezdirin. Her odada gezdirdiğinizde inanarak ve içtenlikle 3 kere bolluk bereket evime akıyor diye söyleyin. İkinci ritüel, çubuk tarçın kaynatma ritüeli. Bunun için küçük boy bir tencere alın, yarısına kadar su doldurun. İçerisine tam 7 adet tarçını alın ve kaynatın. Su kaynayıp kokusu çıkmaya başladığı zaman tencereyi mutfaktan başlayarak tüm odalarda buharını gezdirin. Aynı yakma ritüelinde olduğu gibi her odada buharını gezdirirken inanarak ve içtenlikle 3 kere bolluk bereket evime akıyor diye söyleyin. Sonrasında çubuk tarçınlar içinde iken kaynamış suyu soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra sudan en az bir yudum da olsa için. Geri kalan suyu toprağa dökün. Kaynattığınız tarçınları ise bir iple bağlayın, pencere kenarına veya balkona asın. Bu iki ritüelden hangisini yapacaksanız yapın, her yeni ayın birinde yapmanız çok önemlidir. Çünkü yeni ayın bereketli, şanslı ve tüm olumlu deneyimler açısından iyi geçmesi için yapılır. Unutmayın, yapacağınız ritüel her ne olursa olsun, onu hissedin, inanın ve evrene güvenin. Yoruma şimdi, bolluk bereket evime akıyor diye yazın. Paylaşmamı istediğiniz bir ritüel varsa, bunu da yoruma yazmanız yeterli olacaktır.